Komodo Kurabiyeleri. Şakir, Remzi ve Fil Necati mahallelerinde düzenlenen rengarenk festivale katılacakları için çok heyecanlıydılar. Festivalin adının bu şekilde olmasının bir sebebi vardı. Mahalleli dükkanlarında toplanıp memleketinin yemeklerini yapıyor, yöresinin kıyafetlerini dikiyor, el işleri hazırlıyor, en farklı kitapları raflara diziyordu. Yani farklı farklı kültürlerin bir araya getiren bu festival gerçekten de rengarenkti. Geçen sene Fil Necati haritayı ters tuttuğu için dünyanın öbür ucuna gitmişler ve festivali kaçırmışlardı. O yüzden bu sene festivali penguenlerle kazak örerek geçirmeyecek. Mahallelerindeki bu eğlenceyi kaçırmayacaklardı. Festival alanına giriş yaptıkları anda Fil Necati donakaldı. Komodo kurabiyecisi açılmış dedi. Kısık sesle gözleri parlıyordu. Şakir ve Remzi ise meselenin önemini kavrayamamış olacaklar ki tekerlekli bisiklete binen Ayı Polat'ı izliyorlardı.
Fil Necati Remzi ve Şakir'i hızla dükkana sürükledi ve kurabiyeyi övmeye başladı. Anlattıklarına göre bu dünyanın en lezzetli ikinci kurabiyesiydi. Üstelik o kadar ünlenmişti ki birinciliği kaptırmak istemeyen ninesi kurabiyesini daha lezzetli yapabilmek için özel ders almak zorunda kalmıştı. Remzi ve Şakir meraklandı. Tam kurabiye dükkanına gireceklerdi ki şefin dükkan önünde ağladığını gördüler. Remzi neyin var, iyi misin diye sorunca kurabiye şefi olan Komodo ejderi bir anda ayaklandı ve iki kolunu havaya kaldırıp zaten oldukça büyük olan şef kollarını kaldırınca iki ayı Polat boyunda olmuştu. Gözlerini Remzi'ye dikerek "Grrrr" diye bağırdı. Remzi korkudan hareket edemiyordu. Sadece arkasına saklanan Şakir'i ve saklanmayı beceremeyip omuzlarına çıkan Fil Necati'yi hissediyordu. Fil Necati dostum niye bağırıyorsun diye sorunca ortam duruldu. Komodo ejderi sadece selam vermişti. Geldiği her yerde herkes birbirine böyle selam veriyordu. Fil Necati güldü. Eğlenceliymiş dedi ve iki kolunu havaya kaldırıp cumburlop diye bağırdı. Remzi ise hala omuzlarında olan Fil Necati'yi sinirle yere indirdi. Komodo kurabiye yapamayacağı için özür diledi. Çünkü üzgünken kurabiye yapmak değil kurabiye yemek güzeldi. Şakir Komodo'nun neden üzgün olduğunu merak etmişti.
Ama buradaki kimse onu sevmiyordu. Diğer dükkan sahipleri ondan uzak durmak istiyordu. Üstelik kimse sebebini bile söylememişti ancak kurabiye dükkanını kapatamazdı. Remzi, Şakir ve Fil Necati Komodo'ya yardım edebilmek, belki biraz da güzel kurabiyeler için yola koyuldular ve önlerine çıkan ilk dükkana girdiler. Bu bir oyuncakçı dükkanıydı. Satıcı kalabalıktan yorulmuş ve oyuncak ördeklerin arasına saklanmıştı. Remzi'nin keskin gözleri onu hemen buldu. Fil Necati ise oyuncak bir ördeği dükkan sahibi sanıp uzun bir tartışmaya daldı. Şakir merakla oyuncakçıya sordu. Komodo'yu neden sevmiyordu? Neden burada istemiyordu? Oyuncakçı Komodo'nun orada olduğunu fark edince yüzünü buruşturdu. Komodo diye isim mi olur? İsmi farklı olanı sevmezler burada dedi. Neden olmasın diye yanıtladı Şakir ve oyuncakçının ismini sordu. Oyuncakçı üzülerek Cumburlop benim adım. Hatta demin biri bana sesleniyordu ama kim olduğunu göremedim dedi. Oyuncakçı Cumburlop ismi farklı olduğu için dışlanmış olmalı diye düşündü. Şakir sıkıntısının aslında Komodo ile ilgili olmadığını da anladı. O ismi ile dalga geçenleri hatırlayıp üzülüyordu. Cumburlop ile Komodo biraz konuşunca anlaşmaya başladılar. Aslında isimlerinin ne kadar güzel olduğunu fark ettiler.
Sırada yan dükkandaki dondurmacı vardı. Dondurmacı Deniz Komodo'yu görünce bir adım geri çekildi. Remzi Komodo'yu neden sevmediğini sorduğunda benim derdim Komodo ile değil, sadece çok korkutucu arkadaşları var diye cevap verdi. Deniz Komodo iyi de benim hiç arkadaşım yok ki diye şaşırınca Deniz hatırlattı, hani bıyıklı uçan arkadaşların. Deniz'in Komodo'nun arkadaşı sandığı şeyler aslında birer balondu. Komodo çıkarıp gösterdi. Kurabiyecimin açılış için şişirmiştim dedi ve isterse kaldırabileceğini söyledi. Deniz ise kendi saflığına güldü. Korkacak bir şey yokmuş dedi ve özür olarak dondurma ikram etti. Şakir ve Komodo limonlu dondurmayı seçti. Remzi ise Necati'li dondurma istedi çünkü Fil Necati yerinde duramamış, dondurma dolabının içine atlamıştı. Yan dükkana girdiler. Onları takıcı Duygu karşıladı. İstediğiniz bilekliği deneyebilirsiniz, sen hariç diyerek Komodo'yu işaret etti. Şakir bu duruma çok üzüldü ve takıcı Duygu'nun neden böyle davrandığını sordu. Dondurmasını yiyen Komodo'nun çatal Dilini göstererek garip sesler çıkarıyor. Ne dediğini anlamıyorum. Kesin kötü şeyler söylüyor diye ön yargıda bulundu. Komodo sadece takıları ne kadar beğendiğimi söylemek istemiştim. Üzülerek dükkandan gerisin geriye çıkmaya çalıştı ama Remzi onu durdurdu. Duygu'ya Komodo'yu tanımak için bir şans vermesi gerektiğini söyledi. Duygu önyargısı için özür diledi ve sanırım biraz korkmuştum. Beni bağışlayın diye de ekledi. Fil Necati kafasına taktığını göstererek bu bilekliği alıyorum dedi. Duygu ise onun bir saç bandı olduğunu söylemesine rağmen Fil Necati kararlıydı. Kafama koyduğumu alırım. Bir yandaki vazocu Kıvanç ise Komodo'dan en çok korkan kişiydi. İnternette okudum, Komodo ejderleri çok saldırganmış diye çıkıştı. Vazoları kırılmasın diye toplayıp hemen kasasının arkasına saklandı. Komodo ise çok üzülmüştü. Ama ben hayatım boyunca kimseye saldırmadım dedi. Vazocu Kıvanç Komodo'nun kolundaki yara izini sordu. Madem kimseye saldırmadın, bu ne o zaman? O sadece bir doğum lekesiydi. Komodo karıncayı bile incitmezdi.
Çırak karınca saklandığı vazonun içinden çıktı. Gerçekten mi çırak karınca? Komodo çok büyük olduğu için kendisini ezeceğini sanmıştı. Komodo ise bir dal papatya çıkarıp karıncanın vazosuna koydu. Gerçekten dostum Kıvanç, senden korkmama hiç gerek yokmuş dedi. Ancak değerli vazoların ortasında mahsur kalan Fil Necati'nin her şeyi devirmesinden çok korkuyordu. Kitapçı Demet Komodo ejderini bir ejderha sanıyordu. Ateş püskürtüp kitaplarını yakmasından korkuyordu. Pantoloncu çelik şort giyen Komodo'nun yeni bir moda yaratacağından korkuyordu. Belli ki herkes Komodo'nun farklılıklarından korkuyor, onu tanımaya bile cesaret etmiyordu. Şakir Remzi dükkanları bir bir dolaşıp Komodo'nun aslında iyi biri olduğunu herkese kanıtladılar. Korkacak bir şey olmadığını anlayan mahalleli Komodo'ya mesafeli olmayı bırakıp onunla iyi anlaşmaya başladı. Komodo'nun tişört üstüne kravat tarzını uygulayıp pişman olmayan Fil Necati'nin ise keyfi yerinde olsa da karnı acıkmaya başlamıştı. Komodo ise kendisine bu kadar yardım
Hı hı.
eden yeni arkadaşlarına büyük anın geldiğini söyledi.
Şakir leziz kurabiyeleri yerken Komodo'nun farklılıklarından ötürü ne kadar özel ve şanslı olduğunu ona söyledi. Belki onunla yeni tanışan biri önyargılı davranabilirdi ama onu tanıdıkça hayatı renklenecekti. Bu yüzden aynada bol bol kendine gülümseyip meşhur Komodo selamı vermeliydi. Rengarenk festival amacına ulaşmıştı. Komodo'nun özgüveni yerine gelmiş, aynaya bakıp yüzüne ulaşan hamurlara gülüyordu. Fil Necati bir kurabiye kutusundan öbürüne atlıyor. Her ısırıkta ninesini hatırlıyordu. Şakir ise birbirinden farklı arkadaşlarını düşünüp ne kadar şanslı olduğunu bir kez daha anlıyordu.